Herhangi bir meslekte bir insan eve gidip bir şeyi tamir edecekse, evde bir iş yapacaksa, o evde sadece bir kadın varsa mutlaka evin kapısını açık bırakması lazım. Kapıyı açık bırakması lazım. Yani dış kapı açık olması lazım. Dış kapı açık olmadan kapı kilitli olarak olması dinen caiz değildir.
Kısa bir
Geç başka. Çabuk.
Kredi kartıyla hac umreye gidilir mi diye sormuş.
Kredi kartıyla hac ve umreye gidilir mi diye kardeşimiz soruyor. <clears throat> Ucunda ama şirket ama bankanın bir faiz nemalanması söz konusuysa olmaz. Yani şirket bunu çektiği zaman paranın bir kısmını faiz olarak şeye veriyorsa, bankaya veriyorsa, işlemi bilmiyorum nasıldır. Yani ama şirket ama banka bundan bir şekilde bir faiz istifadesi söz konusu ise caiz olmaz. Onun uygulamasını bilmiyorum. Sabah namazının sabah namazının sünneti 4 kılınmaz. Bunun dışında 2 olan her sünnet 4 kılınabilir. Öğle ile yatsının son 2 rekat sünneti 4 kılınması zaten hadis-i şeriflerde de vardır. Akşamın sünnetini 2'yi 4 kılsa olur mu? 2'yi 4 değil 6 da kılsa olur. Yani o akşam namazının son sünnetiyle evvabini birleştirerek 6 rekatı bir selamda da her iki rekatta oturma kaydı şartıyla olabilir. Tamam. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. İmanlarımızı kamil eyle. Amellerimizi salih eyle. Niyetlerimizi halis eyle. Takvalarımızı ziyade eyle. Ya Rabbi takvalarımızı ziyade eyle. Ya Rabbi her birimizin takvasını ziyade eyle. Evladımızı, ahfadımızı hayırlı eyle. Kazançlarımıza bereket, yuvalarımıza huzur ihsan eyle. Görünür görünmez kazalardan, belalardan cümlemizi muhafaza eyle. Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin, afat-ı semaviyeden ve afat-ı araziyeden ülkemizi ve bilad-ı İslami'yi muhafaza eyle. Darda kalmış geçim sıkıntısına müptela olanlara yardım eyle. İş arayıp iş bulamayanlara yardım eyle. İşini yürütmekte müşkilatı olanlara yardım eyle. Borcunu ödeyemeyenlere, alacağını tahsil edemeyenlere yardım eyle. Aramızda hasta olan, evinde hastanede hastası olan cümle hastalarımızın hastalıklarına acil şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi uzaktan yakından buraya kadar gelip dualarımıza amin diyen bu kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle. Her ne türlü hayırlı muratları varsa ihsan eyle. Maddi ve manevi sıkıntılarını izale eyle.
Annelerimizden, babalarımızdan hayatta olanlarına uzun ömürler, sıhhat ve afiyetler, mebrur ve makbul ibadetler ihsan eyle. Ahirete göçmüş olanlarına garkayı garik rahmetler eyle. Okunan hatmi şerifleri kabul eyle. Hasıl olan sevabı Sultanül Enbiya, Fahri Kainat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, pak ruhi tayyibelerine, bütün peygamberan azamın ervah-ı kutsiyelerine, âl-i ashab, ensar, muhacirin, tabi'in, tebe'i tabi'in ervahına hibe ve hediyeledik vasıyla eyle. Uzaktan yakından buraya kadar gelip dualarımıza amin diyen bu kardeşlerimizin her birimizin dünyadan ahirete irtihal intikal etmiş olan anne, baba, dede, nine, abi, kardeş, abla, kız kardeş, amca, dayı, hala, teyze, eşlerimizden, çocuklarımızdan, hocalarımızdan, talebelerimizden niceleri ahirete irtihal intikal etmişse bi ecmaihim ervahına hibe ve hediyeledik vasıyla eyle. Merhum babamın da ruhuna hibe ve hediyeledik vasıyla eyle. Bütün geçmişlerimizin ruhlarını haberdar eyle. Ala kadri meratibim hissedar eyle. Azaba giriftar olanların azaplarını def'u raf'u izale eyle. Makamlarını cennet eyle. Derecelerini gün be gün âli eyle. Okuyan yavrularımızı okutan hoca efendileri, yardım eden ashab-ı hayratı iki cihanda aziz eyle. Ya Rabbi, bu müesseselerin yapılmasında ve devamında, hizmetlerinin yürütülmesinde yardım etmeye çalışan, ben de bir kenarından köşesinden tutmalıyım, ben de bu hizmetin içerisine katılmalıyım diyen kardeşlerimizin sayılarını ziyade eyle. Ömürlerine ve kazançlarına bereket, yuvalarına huzur ihsan eyle. Her türlü maddi ve manevi sıkıntılarını izale eyle. Ya Rabbi, uzaktan yakından buraya kadar gelip dualarımıza amin diyen bu kardeşlerimizi eksiksiz ve firesiz bir şekilde yarın Habibinin Livaül Hamd Sancağı Şerifi altında toplananlardan eyle. İlk cennete girenlerden eyle. Cemalini doya doya beraberce Habibinle beraberce seyredenlerden eyle ya Rabbi. Bu dostlarımızla bugün cennetteki o güzellikleri duyduğumuz gibi, müzakeresini yaptığımız gibi bilfiil yaşamayı ve bu günleri orada anmayı cümlemize nasip eyle. Cümlemize nasip eyle. Cümlemize nasip eyle. Bu güzel sonuca ulaşmamıza engel olacak nice günahlarımız varsa affeyle ya Rabbi. Kusurlarımız varsa affeyle ya Rabbi. Yamukluklarımız varsa düzelttir ya Rabbi. Elimizden tut, bizlere yardım eyle ya Rabbi. İçimizdeki kötü, kötü duyguları içimizden ihraç eyle ya Rabbi. Aşkullah ve muhabbetullah ile kalplerimizi tenvir-u ihya eyle ya Rabbi. Özellikle dua bekleyen kardeşlerimizin hayırlı muratları sence malumdur. İhsan eyle ya Rabbi. Sıkıntıları sence malumdur. İzale eyle ya Rabbi. Benim şu maksadım için dua edilse diye bekleyen kardeşlerimizin muratları sence malumdur. Ya Rabbi, her birimize yardım eyle. Her birimize yardım eyle. Bizleri namerde muhtaç eyleme. Yalana muhtaç eyleme. Harama muhtaç eyleme. Senden başkasına muhtaç eyleme ya Rabbi. Geleceğimizi geçmişimizden hayırlı eyle ya Rabbi. İmanımızın zirvede olduğu, ameli salihimizin dorukta olduğu, günahlarımızın sıfırda olduğu bir anda emaneti teslim etmeyi cümlemize nasip eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.